Bir zamanlar küçük bir kulübede yaşayan Mangita ve Larina adlı iki kız kardeş varmış. Mangita çok çalışkanmış. Boş zamanlarında babasının manav dükkanında çalışırmış. Larina ise gezmeyi, eğlenmeyi çok severmiş. Canı sıkılınca da nehir kenarında kendine bakarak saçlarını uzun uzun tararmış.
Bugün yine ablamdan daha güzel oldum.
Bir gün Mangita ve Larina'nın babası geri dönülmesi imkansız olan uzun bir yolculuğa çıkmış. Mangita babasının gidişine çok üzülmüş olsa da Larina mutlu olmuş.
<laughs> Artık nehir kenarında sabaha kadar oturabilirim.
Babası gittikten sonra Mangita daha çok çalışmaya başlamış. Sabahları yeri süpürür, öğlenleri mis gibi çorba yapıp çamaşır asarmış. Larina'nın ise tek eğlencesi ablasına sorun çıkarmakmış. Evdeki halıları kirletir, pişmiş çorbanın içine buz gibi soğuk su dökermiş.
Çorba neden hala soğuk? Hem bu halılar neden pis? Daha yeni temizlemiştim.
Mama verdiğin hayvanlar kirletmiş işte.
Günlerden bir gün Larina ormanda gezmeye çıkmış. Olgunlaşmamış meyveleri öylesine koparıp nehrin içine fırlatıyormuş. O esnada yanına yavaş yavaş yürüyen yaşlı bir kadın yanaşmış.
Merhaba güzel kız. Ben çok açım. Bana biraz meyve verir misin?
Larina az önce kopardığı tadı bozuk yaban çileklerini yaşlı kadına uzatmış.
Teyzeciğim, istediğin kadar yiyebilirsin. Bunlar dünyanın en lezzetli çilekleri.
Yaşlı kadın çilekleri yer yemez karnı ağrımış.
Bu çilekler mi lezzetli? Iı! Yine de teşekkür ederim.
Larina eve doğru dönerken yaşlı kadın da oracıkta uyuyakalmış. Mangita yemek için ormanda sebze toplamaya çıktığı sırada hastalanan yaşlı kadını görmüş. Onu hemen eve getirip yatağa yatırmış.
Bu kadının ne işi var evimizde? Çok pis kokuyor.
Öyle deme Larina. Kadın çok hasta. Onu iyileştirmek için sağlıklı yemeklerle beslemeliyiz.
Mangita yaşlı kadın için sıcak çorbalar hazırlamış, bitki çayları yapmış. Larina ise çorbaları gizlice dökmüş. Bitki çaylarının içine de toprak koymuş.
Larina, bu bitki çayına sen mi toprak attın? Çabuk söyle.
Yo, hayır ben atmadım. O yaşlı kadın kendi attı.
Birkaç gün içinde yaşlı kadın iyileşmiş.
Sen iyi kalpli bir kızsın Mangita. Eğer bir gün hastalanırsan bu yaban mersinlerinden her gün ye. Hemen iyileşirsin.
Uzun bir aradan sonra ev işlerini tek başına yapmaktan çok yorulan Mangita, sonunda hasta olup yatağa düşmüş.
Larina, yaşlı kadının verdiği yaban mersinlerini getirir misin?
Fakat Larina tüm yaban mersinlerini kendi yemiş.
Burada hiçbir şey yok. Beslediğin kuşlar yemiş olmasın. <laughs>
Mangita daha da halsizleşmiş, terler içinde uykuya dalmış. Larina ise evden çıkıp nehre saçlarını taramaya gitmiş. O sırada yaşlı kadın karşısına yine çıkmış.
Hey küçük kız, ablan nerede?
Çuvallara meyve toplayıp işe gitti. Sana ne?
Yaşlı kadın Larina'nın yalan söylediğini anlamış. Mangita'yı görmek için hemen evlerine gitmiş. Yaşlı kadın ona yardım eden bu genç kızı ter içinde hasta görünce çok üzülmüş ve uzun uzun ağlamış. Onları pencereden izleyen Larina ise kahkahalarla gülmüş.
<laughs>
İşte tam o sırada yaşlı kadın güzel bir periye dönüşüvermiş. Larina periyi görünce çok şaşırmış. Sevinçle eve girmiş.
Sen, sen bir perisin. Sana evimi açtım, bana borçlusun. Dünyanın en güzel saçları benim olsun. Çabuk hemen sihir kullan ve dileğimi gerçekleştir.
Aslında peri Larina'yı ilk gördüğünde onun iyi biri olup olmadığını anlamak için yaşlı kadına dönüşmüş.
Bir tane iyilik yapman için sana fırsat verdim. Ama sen hep kötülük yaptın.
O anda peri sihirli değneğini bir sağa bir sola sallamış. Larina'nın saçlarını sarmaşığa dönüştürmüş.
Aa, saçlarım! Saçlarıma ne oldu böyle? Çok çirkin oldular, imdat!
Larina korku içinde nehrin kenarına koşmuş ve saçlarına bakmış. Başının etrafında sinekler uçuşurken sarmaşık saçları bir anda toprağın içine saplanmış.
Çok çirkin oldum. <laughs> Kendime bakmak istemiyorum. <laughs>
O sırada peri Mangita'ya bir yaban mersini yedirmiş ve Mangita nihayet iyileşip gözlerini açmış.
Teşekkür ederim Peri. Artık çok daha iyi hissediyorum.
Peri asasını iki kere sallayıp yaşadıkları küçük kulübeyi göz alıcı bir saraya dönüştürmüş. Mangita sarayı görünce çok şaşırmış ve etkilenmiş.
İyilik her zaman ödüllendirilir genç kız. Bu sarayda senin ödülün.
Teşekkür ederim peri. Peki ya kardeşim? Ona ne oldu?
Kardeşin sonsuza kadar nehir kenarında çirkin yansımasına bakacak.
Fakat ben kardeşimi çok seviyorum. Bu koca sarayda onsuz tek başıma yaşamamın ne anlamı var ki? Bize yeniden kulübemizde mutlu bir hayat ver peri. Tek dileğim budur senden.
Peri Mangita'nın bu sözlerini duyunca çok mutlu olmuş. Önce ihtişamlı sarayı yeniden kulübeye dönüştürmüş. Daha sonra Larina'nın yanına giderek sihirli asasıyla sarmaşık saçlarını eski güzel haline geri getirmiş. Larina mutluluktan Mangita'ya sarılmış.
Beni kurtardınız. Çok özür diliyorum sizden. Artık iyi bir insan olacağım. Söz veriyorum.
Larina o anda anlamış ki insanlara yardım etmenin mutluluğu her şeye değermiş. Çünkü mutluluk paylaştıkça güzelleşirmiş.